Sevgili seyirciler, araştırmacı yazar Aytunç Altındal'la Arafat'ın ölümünün ardından Orta Doğu'daki dengeleri konuşacağız. Ama şimdi kısaca başka bir konuya değineceğiz. Akşam gazetesinin geçen gün manşetinde yer alan Atatürk'ün gizlenen vasiyeti haberiyle ilgili Aytunç Bey'in bize anlatacakları var galiba.
Evet.
Hemen sorayım.
Evet. E, Nazlı Hanım, dünkü e, Akşam Gazetesi'nin manşet haberinde e, Atatürk'ün vasiyetinin bir bölümünün açıklandığını, gerisinin açıklanmadığını anlatmıştık ve o, onun içinde belli bir yer tutan bir e, hilafet projesi olduğunu anlatmıştım.
Hı hı.
Daha sonra da çeşitli tartışmalar oldu.
Evet.
Şimdi efendim, Akşam Gazetesi'ne verdiği demeçte Kenan Evren, bunlar külliyen yalandır, böyle bir olay yok.
Hı hı.
E, bir tek varsa bir anı defteri var, ben de o anı defterini okudum. Orada da Mustafa Kemal bir Fransızla, bir Fransız hanımla geçirdiği bir geceyi anlatıyor diyor.
Evet.
Külliyen yalandır diye bir beyanı var. Şimdi ben Sayın Kenan Evren'e şöyle bir kağıt gösteriyorum. Sabah gazetesinin bir fotokopisi bu. Atanın vasiyetini Evren niye açtırmadı? on altı Mayıs bin dokuz yüz doksan tarihli Tereke Hakimi Muharrem Aydın tarafından hazırlanan, bu da bana Mersin'den Meriç Tumluer tarafından iletildi. Ayrıca dün bana yaklaşık elli beş elli dört tane bu konuda yeni kaynak veya gördüklerini belirten kişilerin telefonları geldi. Şimdi benim burada demek istediğim şu: Kenan Paşa bunu gizlemekle ne kazanıyor? Yani Kenan Evren bunu okudu, biliyor.
Hı hı.
Fakat aklında kala kala sadece bir anı defterindeki bir küçük e, romantik bir anı kalıyor. Böyle bir olayı gerçekten de kabul edebilmek mümkün değil. Şimdi ben buradan Sky Türk'ten bir açıklama yapıyorum. Diyorum ki eğer Kenan Evren kendine güveniyorsa gelsin burada karşılıklı olarak canlı yayında bu konuyu tartışalım.
Hı hı.
Buyursun, gelsin ne zaman istiyorsa. Bir tek küçük şartım var. Ben bazı sorular soracağım. Sorduğum o sorulara bunlar devlet sırrıdır dememek şartıyla. Devlet sırrıdır deyip işin içinden kaçmak yok. Benim birkaç soru soracağım. O da diyebilir ki bunlar yalandır, siz yanlış biliyorsunuz. Böyle bir olay yok diyebilir. Ben bunu söyleyeyim istedim öncelikle. Bir de bu gazetenin, Sabah gazetesinin on altı Mayıs bin dokuz yüz doksan tarihli manşet haberinde, birinci sayfadaki manşet haberinde niçin açtırmıyor diye ve aynen şu ifade yer alıyor. Bunu okuyup bitireceğim.
Atatürk'ün ölümünden elli yıl sonra açılmak üzere kaleme aldığı vasiyeti Genelkurmay Harp Tarihi ve Strateji Dairesi'nde saklandı. on iki Eylül'den sonra açılan ve eski yazıdan yeni Türkçe'ye tercüme edilen vasiyet Tereke Hakimliği tarafından dönemin Cumhurbaşkanı Evren'e teslim edilmişti. Bu tereke hakimi Muharrem Aydın Bey. Evren de vasiyeti okuduktan sonra dikkat açıklanmasını sakıncalı görüp gizli tutulmak üzere Genelkurmay Harp Tarihi Dairesi'ne göndermişti. Hukukçular kamuoyundan varlığı dahi gizlenen vasiyetin içinde yazılanların hemen açıklanması gerektiğini belirtiyorlar.
Hı hı.
Şimdi bunlardan sonra bir kere daha diyorum ki Sayın Evren gelsin, açık bir kanalda canlı yayında kendisiyle tartışmaya hazırım. Son söz bu.
Bu konu önümüzdeki günlerde de tartışılacağı benziyor ama bugünün esas gündeminde şimdi
Evet. Tabii, tabii.